Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim bu Ramazan-ı Şerif'i en bereketli şekilde değerlendirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu okuduğum ayet-i kerimede Ramazan ayını Kur'an ayı olarak, insanlık için hidayet rehberi olarak inzal olunan Kur'an ayı olarak tavsif etti. Devamında femen şehide minkümüş şehra felyasum, kim o aya ulaşırsa o ayda oruç tutsun buyurdu. Kur'an ayı olan, kainatı aydınlatan Kur'an'ın nazil olduğu şu mübarek Ramazan-ı Şerif, gönüllerimizin, kalplerimizin aydınlanmasına vesile olsun. Evlerimiz, yuvalarımız Kur'an'ın aydınlığında, Ramazan'ın bereketiyle, Rabbimizin sınırsız ihsan ve ikramlarıyla inşallah bereketlensin, şereflensin. Değerli kardeşlerim, elbette bu yıl yaşadığımız sel, deprem felaketleri vesilesiyle gönüllerimiz, kalplerimiz hüzünlü. Rabbimizin üzerimizdeki nimetlerine şükretmek temel vazifemiz. Karşılaştığımız imtihanlar karşısında da sabretmek ve yine Rabbimizin rahmetine sığınmak imanımızın gereği. Bir vesile depremde ve sel felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet diliyoruz. Elbette bizler imanımızın gereği Rabbimizin kulu olarak yine ona yöneleceğiz ve bu Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'in diriltici iklimiyle kendimizi yeni baştan imar etmeye, toparlamaya gayret edeceğiz. Hidayet rehberi Kur'an-ı Mübin'in aydınlığında imanımızı, hayatımızı, ailemizi, yuvamızı, çevremizi gözden geçireceğiz. Oruç, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifadesiyle men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbi. Kim Allah'a iman ederek ve karşılığını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Arınmamıza vesile olacak inşallah.
Arınmak bu ay için, bu ayda bizler için adeta yine ayeti kerimede, bir diğer ayeti kerimede lealleküm tettekun, takvaya yönelmek inşallah bu ayın bizler için bereketi ve ihsanı olacak. Ailece, eşimizle, evlatlarımızla beraber camilerimizde teravihlerimize, evlerimizde mukabelelerimize özen göstereceğiz, gayret edeceğiz. Evlatlarımızın Kur'an'la, oruç ve Ramazan'ın bereketiyle daha fazla buluşması, daha fazla hemhal olması için büyükler olarak sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Ramazan-ı Şerif vesilesiyle kardeşlerimizle yardımlaşmada daha bir özel gayret göstereceğiz. Rabbimizin bizlere ihsan ve ikramlarını komşumuzla, kardeşimizle paylaşmak ve komşumuzun depremde sıkıntıya düşen kardeşlerimizin sofrasına bir ikramda bulunabilmek, bu nimetlerimizi, elimizdeki nimetleri paylaşmak inşallah bu Ramazan'da bizler için daha bir özellikli olacaktır. Teravihlerimizde, camilerimizde inşallah tekbirlerimizi, salat selamlarımızı adeta arş-ı alaya, Rabbimize arz edeceğiz. Yönelişimizi Rabbimize yeni baştan bir gözden geçireceğiz ki ben bu vesileyle bütün kardeşlerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Depremde vefat eden kardeşlerimize Efendimizin şehadet müjdesini nasip etmesi için Rabbime niyaz ediyorum. Sağlık, afiyetle Kadir gecelerine, bayramlara ulaşabilmeniz dileğiyle her birinizin ailece Ramazanlarını tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.